Burayı bulmak için çok fazla zaman harcadım.
Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ee, yarın misafirlerim geliyor. Misafirlerim için cheesecake yapacağım. Ee, herkes benim cheesecake'ime bayılıyor.
Bu açıdan
Şimdi size malzemeleri ve e, şeyleri sırasıyla söyleyeceğim, yapmanız gereken aşamaları. Öncelikle e, bir kelepçeli kalıp alıp altına e, yağlı kağıdımızı koyuyoruz. Hemen buruşturmanıza hiç gerek yok bu süreçte. Şöyle böyle kelepçeli kalıbımızı kapattık. İsterseniz yanlarındakini alabilirsiniz. Almasanız da olur. Benim fırınım yakmıyor ama ben garanti olsun diye alıyorum. Sadece köşelerinden alıyorum. Şimdi şunları atayım. Kalıbımız böyle oldu. Şimdi diğer adıma geçelim. Elinizde varsa bir su bardağı iç fındık. Yoksa eğer çok da önemli bir şey değil. Olsa da olur, olmasa da olur. Ay, ters kapatıyorum. Görkem de şarkı açmış içeride. Bunu da kapatmak çok zor. Kapatamıyorum bunu. Hı. Tamam, kilitledim. Şimdi şunu şuraya takayım. İsterseniz birazcık aşağıya indirelim. Aa, düştü. Hı.
Bunu daha önce hiç görmedim.
Tamam. Şimdi iki paket burçak bisküviye. Eyvah, bunu da kapattık. Her yer burçak olacak şimdi.
Kontrol edemezsin.
Burçak çok dökülen bir bisküvi. Hayatta dökmeden koyamam ben bunu. Öncesinde dökeceğim.
Kalıyor değil mi? Hayır.
Bir dakika.
Aşkım! Aşkım! Şarkıyı kız!
Babam neden öldü? Kar kavgası. Gece kaçıp yardım edeyim dedi. Ben de o gece saklandım. Neden korsan hemşireyim.
İki paketi birden döküyorum.
Korsanlar. Astım kızım
Şöyle bir ezelim.
Bugün bana bir şans verin. Sadece astım kardeşimden engel. Bir şey yapamaz mısın sen? Yaptım bile.
Şimdi bunları bızlatıyorum. Ondan sonra
Askerliğe uygun bütün gençler
elli gram elli gram e, eritilmiş tereyağı ve e, bu hani ne derler ona? Sana yağı diyorlar galiba. Sana yağında e, bunları ıslatacağız. Birbirlerine yapışmasını sağlayacak bu. Şimdi bızlatalım, sonra geliyorum.
Dostum. Son gece. Sana bir şey güzel. Neden nereye gidiyorsun?
Bunu bu kabıma alıyorum.
Hiç anlamıyorum. Yok mu son gösterisi olmadı. Burada üç buçuk milyon kadın var. Senin için bir tane yeter. Neyse ki ben o işini hallettim. Ona benim hakkımda ne anlattın? Yalnızca iyi değil. Modern Mucizeler Pavyonuna ve yarının dünyasına hoş
Sana yağım bitmiş. Sadece tereyağıyla ıslatacağım ben bunu. Sadece tereyağı kullandığım zaman tereyağının kendine has bir kokusu olduğu için birazcık koku yapıyor ama rahatsız edici derecede değil tabii ki. Şu kadar bir tereyağı yeter.
Ya size birkaç sene sonra otomobiliniz
Şimdi hemen bunu iki dakikada ısıtayım.
desem ne olur?
Çok az daha aldım. Ee, şeyine göre, çokluğuna göre tekrardan arttırıp azaltabilirsiniz. Yani azaltmanız aslında iyi bir şey değil. Ee, bu bisküviyi bağlayan bir şey sonuçta.
Hemen tereyağımız ısınsın. Tekrar devam edeceğiz. Evet, şimdi şöyle gösterebilecek miyim acaba? Gösteremeyeceğim. Şu kadar bir tereyağı yeterli olacak bana. Şimdi süzgeçten geçirerek dökeceğim.
Burada bekle. Bir sorun mu var? Sen burada bekle. Gönüllü asker formunda tahkikat yapmak yasaktır.
Hemen karıştırıyorum. Bu tereyağı bunun hamur olmasını sağlıyor.
Teşekkür ederim.
Hamur, hamur derken taban.
Demek beni şaşırtmadın.
Ben artık bunu iç harcı dışında her şeyini göz kararı yapabiliyorum.
Ben Doktor Egehan Özkan. Stratejik bilimsel bölgeyi temsil ediyorum. Steve Rogers.
Tek yoran kısmı burası. Biraz güzel karıştırmanız gerekiyor her yerine bulaşması için tereyağının.
yetmiş üçüncü Cadde Oakleigh Street'te bu. Ondan önce Almanya. Hudson Hall. Leicester. Neredesin Spider? Hı? Acaba New Haven mı? Yoksa Columbus mu? Beş farklı şehirde beş muayene.
Şimdi bu oldu.
Asıl olmayabilir. Aşırı bilgilendiren muayeneler.
Hemen şuraya alıyorum.
Ama soruma hala cevap vermedin.
Görkem de içeride süpürge yapıyor.
Öldürmek istiyor musun? Kimseyi öldürmek istemem. Zorbaları sevmem. Nereli olursa olsun.
Bunları e, lavabonun içine koymuyorum çünkü bir tane daha cheesecake yapacağım.
Bu savaşta bir adam varsa
E, on iki dilim çıktığı için e, bize yetmeyecek.
atletik bir adam.
Biz on beş on altı kişi falan olacağız yarın akşam.
Sana bir fırsat veriyorum. Daha
Komşumdan istedim bir tane kalıp.
kabul et. Güzel.
Onu da ona yapacağım. Onu da gece yaparım diye düşünüyorum.
Şu kadar.
Bu şimdi anca olur.
Asker.
Biz çünkü evden çıkacağız, yürüyüşe gideceğiz.
Vuruldu. Tebrik ederim.
Anca bunlar hallolmuş olur.
Asker.
Zaten ben çok bir şey yapmayacağım. Bir de e, şalgamlı kuskus salatası yapacağım. Onu da bu gece yetiştirebilirsem cheesecake pişerken yaparım diye düşünüyorum. Onun dışında yarına bir işim kalmaz. Kayınvalidem e, börek ve şey yapacak. Kurabiye yapacak. Başka da bir şeye gerek yok zaten. Çay demler, kahvemizi içeriz.
Hazır mısınız Doktor
Şimdi bununla bastırdım, birazcık şeklini verdim. Şimdi de bardakla basacağız.
Peki senin bu iletenlerini kadar enerji dalgalanmasına dayanabileceğine emin misin?
Şunu alayım.
İnsan yapısıyla hiçbir şeyden emin değilim. Hiç çalışmamasından korkuyorum.
iyice sıkışması gerekiyor. Tereyağı sıcakken birbirine yapışması için. Tamam. Şimdi bunu buzdolabına kaldırıyorum ki birazcık soğuyacak.
Yavrum.
Evet, şimdi malzemelerimi hazırladım. Beni göremiyorsunuz ama olsun.
Yavaş. Biraz gerginim galiba.
E, iki paket labnem var.
Ha, güven.
yüz seksen gram bunlar. Normalde iki yüz iki yüz dört yüz gram olması lazım. Ama iki yüzlüklerden yoktu markette.
Lütfen.
Şuraya atayım. Suyunu falan ayırmıyorum ben hiç.
Şimdi bunu bulmak zorundayım.
Yani ayırsanız da olur, ayırmasanız da olur. Ben sürekli yaptığım için.
Bu Augsburg'da. Benim şefim.
Kim misafir geliyorsa hepsi istiyorlar benden mütemadiyen.
Kendi ülkelerini istila etmeyi unuttu. Son savaştan sonra halkım çok mücadele etti.
Şimdi
Çok zayıf hissetti ve güç.
mesela bununkini ayırayım suyunu. Aa, labnesini de döktüm mesela.
Sonra Hitler büyük bir gösteriyle ve bayrakla.
Ayırırsanız böyle sonuçlar olabilir.
Sonra beni duymuş.
Olsun.
Çalışmalarımı bana geldi ve dedi ki sen bizi güçlendireceksin.
Sadece cheesecake tarifi olsun istiyorum aslında ama böyle de biraz uzun oldu.
Ama ben ilgilenmedim hiç. Sonra araştırmaları yolladı. Çok zeki bir bilim adamı, adı Johann Schmidt.
Nefis yemek tariflerinde kısacık kısacık anlatıyor abla.
Şu anda Schmidt'in tarafından. Çok hırslı biri. O ve Hitler doğaüstü güçleri teknolojisine karşı kardeş.
Benimki onlardan olmayacak. İki paket labnemi koydum. Bir pakette krema.
Hitler bu kaynakları ilham vermek için kullanıyor.
Şimdi kremanın kapağını keseceğim komple.
Schmidt içinse bu bir hayal değil. Bu bir gerçek. Dünyada tanrısal bir gücün olduğuna ve bunun üstün insan tarafından ele geçirilmeyi beklediğine ikna olmuştu. Bu yüzden formülünün yapabileceklerini öğrenince buna karşı koyamadı.
Şöyle boşaltıyorum.
O üstün insan Schmidt olmalı.
Peki daha güçlü oluyor mu? Evet.
Üstüne sıçrattım.
Ama bunun başka
Bu arada ben bunu limonlu yapıyorum. Biz limonlu daha çok seviyoruz. Özellikle ben zaten meyveli şeyleri pek sevmem.
insan ruh için geliştiriyor.
Limon dışında hiçbir meyveli şeyi yemem.
Yani iyi harika oluyor.
Şöyle sıyırıyorum.
Daha kötü oluyor.
Elimle sıyırdığıma bakmayın, elim çok temiz. <laughs> Şimdi bunları çırpacağım.
Çünkü güçlü
Krema ve labne homojen bir kıvam aldıktan sonra e, neyi ekliyoruz?
Ağlamanın Bulamazsın. Tamam, sonra içeriz.
Yumurtamızı ekleyelim.
Ama bana bir
iki adet yumurta ekliyoruz.
Özellikle istediğin bir şey var mı?
Çok küçükseler üç de yapabilirsiniz. Ama ben küçükse de iki yapıyorum.
Anladığım kadarıyla kendi
Köy yumurtası kullanıyorsanız bir tık sarı oluyor. Hiç korkmanıza gerek yok. Şimdi un ekliyorum. üç yemek kaşığı bu da. Ben ayırmıştım öncesinde. Sonra e, bir su bardağı şeker ekliyorum. Bunların bence sırasının hiçbir önemi yok.
İnanamıyorum.
Yani zaten çırpıyorsunuz sürekli. En son vanilin ekleyeceğim. Şimdi birazcık çırpayım. Ya da şimdi de eklesem olur.
Bize karşı tek savunması Onu alırsak zafer
Hiç boşu boşuna tekrar tekrar bızlatmayalım.
Talimat verin.
Ben böyle bütün hepsini koyuyorum.
Doğru fark edin.
Şimdi e, gidiyorum tabanımızı almaya. Tabanımıza bunu, bu karışımımızı dökeceğiz. Ondan sonrasında da fırınımızı e, önce yüz seksen derecede ısıtıyoruz. Sonrasında içine koyduğumuzda ben yüz elliye çekiyorum. Ayrıca içine ısıya dayanıklı bir kapta su koyup e, kekimiz çatlamam, kekimin çatlamamasını sağlıyorum. E, umarım bu sefer de çatlamaz. Şu ana kadar yaptıklarımın hiçbiri çatlamadı ya da çok ufak ufak çatlaklar oluyor. Onlar da zaten bir e, nasıl diyeyim zarar ziyanı olmuyor bize. Şimdi ben gideyim alayım geleyim dökelim.
Aldım. Bir tane de spatula aldım sıyırmak için. Kıvamı gayet güzel oldu. Şöyle göstereyim. Şimdi şunu şöyle tutup önce bir içinde karıştırıyorum. Karışmayan yerler varsa diye.
Günaydın. Lütfen, şimdi değil.
Tamam. Güzelce karıştırdık ve döküyorum.
Hazır mısın? Güzel. Gömleğini, kravatını ve şapkanı çıkar.
Normalde bunu çırpmayın diyorlar. Kendiniz eline çırpın, çırpın diyorlar.
Senatör geldiğinize sevindim.
Söylesene, Brooklyn'de ne işin var dedim.
Ama bence hiç gerek yok.
Şirketinin ticaret girmemiz gerekiyordu.
Bana istediğim jeneratörleri vermiş olsaydın isteyen bir sürü kişi var abla.
Ben şimdi size bir hareket göstereceğim. Onu yaptığınızda
Aa, bu Clem.
Fred Clemson, Dışişleri Bakanı.
çok da güzel çatlamadan kabarıyor.
Projeniz başarılı olursa haber manşetleri dışında da kullanıldığını görmek isteriz.
Tanrım. Biri şu çocuğa bir sandviç falan versin.
Rahat mısın?
Burası biraz geniş. Bayıldım mı?
Tamam, gördüğünüz gibi mis gibi sıyırdık.
Gerektiği kadar çok. Üzgünüm. Bir dahaki sefere. Bay Stark, güç seviyesi nasıl? Yüzünü çıkar. Brooklyn'deki ışıkların yarısı sönük.
Şimdi bunu böyle
Her zaman.
kenara vurduruyoruz.
Sizin için daha rahat olmaz mı?
Şimdi fırınımı açıyorum. Evet, şimdi fırınım ısındı.
Bırakabilirsin.
Hemen fırınıma yerleştirip geliyorum.
Stark hayatımda gördüğüm en iyi C E O. Bu hava sahasına girecek kadar değil, çok şanslısın.
Şey,
Bu da senin geleceğin. Hazır olunca.
Evet, görüyorsunuz cheesecake'imizin orta tabanı hazır ve hiç çatlama yok. Bu demek ki taktiklerimizin tuttuğu anlamına gelir. Şimdi gelin birlikte sosunu yapalım. Önce şöyle bir cezvemize, az önce az önce dediğim birkaç saat önce biz onun üzerine e, yürüyüşe gittik Görkem'le. Evde nişasta kalmamış, nişasta aldık geldik. Ve şimdi sosunu yapmaya başlıyorum. Bir su bardağı su, Bir su bardağı suyumu koyuyorum. Bunu da kesin diyor. Hmm. Gözüm buğulandı. Bir yemek kaşığı buğday nişastası koyuyorum. Şöyle dolu dolu koyun ki kıvamı güzel olsun. Nişastamızı koyduk. Hemen şunun ağzını kapatalım ki. Tamam. Nişasta beş yemek kaşığı toz şeker ve bir limonun suyu, bir de birazcık kabuğundan rendeleyeceğiz. En son kaynamasına birkaç saniye kala da zerdeçal ekleyeceğiz içine, renk vermesi için. Şimdi hemen bir tane limonumu aldım, yıkıyorum. Güzelce yıkayın ki e, üzerinde kir kalmasın. Rendeleyeceğiz çünkü. Şimdi şu normalde sarımsak rendesi ama ben böyle küçük şeyleri rendelemek için de kullanıyorum. Öncesinde şey yapacağım. Limon suyunu sıktıktan sonra zor oluyor çünkü. Beyazına gelmeyin. Sarı kısımlarını rendeleyeceksiniz sadece. Bu kadar yeter diye düşünüyorum ama. Tamam. Şimdi hemen sıkacağımızı alalım.
Şimdi bu yani saat şu an on iki, gece on iki. Ee, bu akşam yani bu gece öbür cheesecake'in de e, her şeyini yapacağım. Sadece sosu kalacak yarına. Sosun kalmasının bir önemi yok. Ee, zaten sabahtan yaparım hemen. Ee, nasıl diyeyim? sekiz saatten fazla dinlenmiş olması yeterli aslında. sekiz saatten de fazla dinlenir eğer sabahtan yaparsam. O yüzden asıl bizim için önemli olan kısım kremasının kıvamında olması. O yüzden hiçbir problem olmaz. Şimdi bunu da yaptık. Şöyle bir limonun suyunu döküyorum. Sonrasında ocağımın altını açıp tabii ki de şekerimizi eklemeyi unutmuyoruz. Şekeri de ekledikten sonra ocağın altını açıp e, kaynamaya bırakıyorum karıştırarak. bir, iki, üç, dört, beş. Tamamdır. Şimdi ocağın altını açıyorum. Akışkan olması da güzel aslında. Benim için hiçbir problem yok. Sadece keserken bir tık dağılıyor akışkan olunca. O da kenarlarından süzülüyor. O da çok güzel bir görüntüsü oluyor. Şimdi bunu e, en son limonla servis edeceğim. Servis ederken gösteririm. Şimdi bunu tabağa alayım ben.
Bir dakika, gösteremeyeceğim, çok sıcak. Şimdi şöyle getireyim. Böyle görüyorsunuz. Şimdi bu güzelce soğuy-, soğuyacak. Soğuyacak dediğim gibi. Aa, bu kamera. Heh. Aa, ışık böyle çok daha güzel oldu. Şimdi dediğim gibi bu böyle soğuyacak. Soğuy-, soğuyacak. Konuşamıyorum ya. Geçen videoda da başını kesmemişim. Bir de saçma bir şey olmuş ama yapacak bir şey yok. Doğallık. Şimdi bu böyle beklerken, e, ben öbür, e, şeye geçeyim. Cheesecake'in yapımına geçeyim. Onu hızlandırılmış çekmek isterdim ama bence hiç gerek yok. Aynı adımları takip ede de yapacağım. Ölçüsü farklı olsa bile aynı ölçülerde yapıyorum. Yani kabın ölçüsü farklı olsa bile aynı ölçüde yapıyorum ben cheesecake'i. Ee, onun dışında başka bir şey yok şu anda. Yani servis ederken açarım kamerayı. O zaman da kapanışı yaparız. Yarın yapmış oluruz yani. Öyle. Şimdilik görüşürüz. Allah. Evet, dün akşam misafirlerimizi ağırladık. Size son sahne olarak, e, tabakların hazır olduğu görüntüsünü çekmiştim. E, cheesecake tarifimi umarım dener ve beğenirsiniz. Ben şimdi videoyu burada sonlandırayım. Birazcık uzun tuttum çünkü. E, umarım tarifi beğenirsiniz ve severek yersiniz diye düşünüyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.